Merhaba, geçmişten günümüze sağlık sistemi hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Sağlık sistemimizi iki bin iki yılı öncesi, iki bin iki yılı sonrası diye ana bölüme ayırabiliriz. iki bin ikiden sonra iki bin on ikiye kadar, iki bin on ikiden günümüze kadar diye ayırabiliriz. iki bin on ikiden önce, iki bin ikiden önceki sağlık sistemi gerçekten ilkel bir sağlık sistemiydi. O zamanlar dört grup hastane vardı. S S K hastaneleri, devlet hastaneleri, askeri hastaneler ve üniversite hastaneleri olarak dörde ayrılıyordu. Bu üniversite hastaneleri e, devlet hastanesi gibi sayılıyordu ama S S K e, ve emekli e, şey emekli sandığının memurların filan bakıldığı hastaneler devlet hastaneleriydi. S S K'lıysanız eğer devlet hastanesine gidemiyordunuz. Devlet hastanesine gidebiliyorsanız memur olarak S S K hastanesine gidemiyordunuz. Askerseniz askeri hastanelere gidebiliyordunuz. Sevk verildiği zaman ancak kurumlar arasında başka hastanelere gidebiliyordunuz. Sevk verme işi de maalesef uzun süren bir süreç oluyordu ve hastaları gerçekten yoruyordu, doktorları da yoruyordu. Eğer bir hastanenin mensubu değilseniz o hastanede size bakılması hemen hemen imka-, imkansızdı. Sizi kapıdan kesinlikle geri çevirirlerdi. Ölseniz giremezdiniz. İçeri almazlardı sizi. Böyle bir sistem vardı. O sistemde bile yine sıkıntılar vardı. Mesela biz, babam işçiydi, S S K, S S K'lıydık. Boğazımız ağrıdığı zaman akciğer enfeksiyonu filan böyle öksürükler möksürükler olduğu zaman hafif şeylerde hastaneye gitmezdik. Bir iki gün hastane, evde yatardık, iyileşmeye çalışırdık. Eğer olmazsa S S K hastanesine giderdik. Gittiğimiz zaman kapıda tabii kuyruk bekliyorsunuz. E, kapıların önlerinde genelde böyle insanlar ilkel kağıtlara yazarlardı sıralarını. Kaçıncı sıradaysanız, işte diyelim ki ellinci sıradasınız ve saat üçe dörde kadar muayene olabilirseniz oluyordunuz. Saat üçten dörtten sonra poliklinikler kapanırdı. Geride bekleyen diyelim ki otuz kişi kaldı. <clears throat> Onlar muayene olamazdı. Ertesi güne kalırdı. Ertesi günü kalanlar da hiçbir ayrıcalığı yoktu. Tekrardan sıraya girerlerdi. Bunun için ben Cerrahpaşa'da hatırlıyorum, göz muayenesine gece üçte gittim. Gece üçte listeye ismimi yazdırdım ki ilk gelen kişi gece akşamdan orada kalmış. Bir kağıt açıyor, o kağıda ismini yazıyor. Ben e, öylelikle muayene oldum. Muayene olamayan dediğim gibi ertesi güne kalıyordu ve ne kadar erken gelirse işte listeye ismini yazdırarak muayene olabiliyordu. Böyle bir tablo vardı. S S K hastanelerinde dışarıdan reçete alamıyordunuz, ilacınızı alamıyordunuz. S S K hastanesinin içindeydi eczaneler. E, muayene Zaten muayene olmak çok zor. Doktorun yüzünüze bile bakmadan e, size reçete yazması normal, alışıldık bir durumdu yani.
E, reçeteyi yazdırdı, ikinci bir sıra olurdu. Sıraya girerdik, ben çok iyi hatırlıyorum. Eczanenin önünde yine uzun bir kuyruk olurdu. Sıra size gelirse kapanmadan önce, mesai saati bitmeden önce reçetenizde şey alabiliyordunuz. E, ilacınızı S S K hastanesinden. Bir, çoğu zaman da üç ilaçtan, dört ilaçtan biri, ikisi olmazdı. Doktor yazardı ama hastanede bu ilaç yok derdi, gönderirlerdi size. Çok hayati bir ilaçsa bile artık kimse sizi umursamazdı yani. Ölseniz kalsanız ne olacak? iki bin iki yılında ne oldu? iki bin iki yılından sonra devlet bu hastaneleri birleştirdi. Tek hastane yaptı. Hepsine gidebilir oldunuz. Özel hastaneler daha önce halkın kapısını açabildiği yerler değildi. Özel hastanelere devlet anlaşmalar yaparak hastalarını göndermeye başladı. Hastalar özel hastanelerde muayene olmaya başladı ve hiç para vermeden muayene olmaya başladı. Dehşet güzel bir çağ geldi. Ee, o zaman özel hastanelere devlet bayağı da bonkör davrandı. İlk özel hastaneler, devletle anlaşan hastaneler de bayağı sahipleri zengin oldu o tarihlerde. Anjiyolar bedava, ameliyatlar bedava yapılır. Hem de özel hastane şartlarında yapılır oldu. Ee, güzel bir tablo oluşmuştu. iki bin on ikiye kadar bu pembe tablo devam etti. iki bin on ikiden sonra, on bir on ikiden sonra enflasyon artmaya başladı. Piyasada e, işte Türk parasının değeri kaybettikçe e, S S K hastane, şey, hmm, devlet özel hastanelere verdiği e, şeyleri, paraları artırmadı. Yani reel anlamda artırmadı. E, arada bir zam yaptı ama çok az oldu o zamlar. Sonra iki bin yirmi bir yılında ipin ucu koptu. Farksız özel hastaneler hasta bakamaz oldu. E, şimdilerde ise bu farklar on katına kadar neredeyse yükseldi. Özel hastaneler yine zenginlerin gidebildiği, maalesef orta sınıfın gidemediği hastaneler durumuna düştü. Fakat T S S denilen bir şey icat edildi. Ee, tamamlayıcı sağlık sigortası. Tamamlayıcı sağlık sigortasından sonra e, kısmen de olsa özel hastanelerde daha rahat bakılabilmeye başlandık. Tamamlayıcı sağlık sigortasının kapsamadığı e, bazı alanlarda artık fark verilir oldu. Ama tamamlayıcı sağlık sigortası da bugün on beş yirmi bin liradan aşağı değil. E, hatta bugün gelen bir hastam altmış bin lira, yetmiş bin lira civarında para ödediklerini ve ancak e, tamamlayıcı sağlık sigortasını yaptırabildiklerini söylediler. Yaş biraz ilerledikçe tamamlayıcı sigorta da yaptırılamıyor. Yani kapsam dışı bırakıyor. Tamamlayıcı sağlık sigortaları bazen eften püften sebeplerle ödemek istemiyorlar. Mesela adama hipertansiyon tanısı konulmuş. Daha sonra kalp krizinden muayenesini veya kalp krizi ameliyatlarını filan ödemeyebiliyor, kaldırabiliyor. Daha önceden böyle tanı konulmuş size diyor. E, damar tıkanıklığı ile ilgili bir tanı konulmuş falan diyor. Sonra da e, Ve maalesef böyle bir durumda halk, işte muayene olan e, insanlar, e, hastane bile mağdur duruma düşebiliyor. E, bu durumun düzelmesi temennisiyle diyorum. Teşekkür ederim.